Gavsul Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri diyor ki, Sabırlı ol. Allah'ın emirleri ve nehileri istikametinde hareket etmekte tahammül göster. Eğer sabrın tam ve kamil olursa, rızan da tamamlanır, kemale erer. Menfi hareket ve davranışlardan sıyrılmışlık halin ortaya çıkar. Senin yanında her şey güzel olur. Her hareket ve davranış Allah'a şükre dönüşür. Allah'a uzaklık, yakınlığa dönüşür. Allah'a şirk koşma ve ortak tanıma halleri tevhide dönüşür. Artık insanlardan ne zarar görürsün ne de fayda. Senin için zıtlıklar kalmaz. Bilakis kapılarla yönler birleşir. Sadece bir tek yön görürsün. Hiç işitmediniz mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? İmana nazaran sabır, bedene nazaran baş mesabesindedir.